Onun haberi olmadan yapsak incelemeyi çaktırmadan daha önceki incelemeler için kan vermişti. Azıcık kalmıştır belki he, dibinde.
Aplastik anemi tanısı koymak için yalnızca kan testleri yeterli değil hocam.
Hadi canım, aferin sana Zeyno Hoca, aferin sana. O yüzden kemik iliği biyopsisi istiyorum işte. Ama en azından kan testleriyle buna sebep olabilecek bir sistemik rahatsızlığı, bir toksin, bir virüs, bir şey var mı onu görebiliriz. He?
Tamam, tamam, tamam Ateş. Yani al o elindeki kanla ne yapıyorsan yap. Ama hastaya daha fazla yaklaşma. Lütfen. Psikozunu besleme.
Tamam. Pozitif çıkarsa o zaman yapabilir miyim biyopsiyi? He? Güven bana. Doğru olan bu. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Listedeki tüm testleri bu örneğe yapmanı istiyorum.
Daha fazla kana ihtiyacım var.
Vallahi hastada daha fazla kan kalmadı maalesef. Bir dahaki sefere pekmez yediririz bol bol. Ha? O zaman verir.
O zaman yapamam.
E deneyebilirsin en azından.
Türkan Şoray'a benzemeyi de deneyebilirim. Ama olmayacak değil mi?
Türkan Şoray'ın gözleri olmayabilir. Tamam sen de. Ama sen de bizim sultanımızsın. Hı? Hastanemizin sultanısın. Hadi.
Ne zamana lazım?
Hemen.
Peki.
Hastanın hemoglobin düzeyi de yükselmiş.
Demek ki radikal bir değişiklik oldu.
Ateş bana masal anlatma. Başka birinin kanını alıp bizi manipüle etmeyi denedin. Aferin sana. Ben senin için elimden geleni yapıyorum sürekli.
Kendi kanı yeterli gelmedi. Denedim. Kendi kanıyla testleri yapmayı denedim ama olmadı. Sultanım da denedi.
Sana ne yeterli geliyor ki? Her seferinde benim güvenimi boşa çıkarmayı başarıyorsun zaten.
Hastaya yaklaşmama izin vermiyorsun. Ne yapayım?
Yaklaşmanı istemiyorum çünkü yanlış yoldasın.
Bir biyopsi yapsam.
Hı? Hadi.
<laughs> Asla olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.